Avatar World'dan şurada bildiğiniz gibi şu arabayı durduramıyorsunuz değil mi? Şu arabayı durduramıyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi be. Ha, bu arabayı durduramıyorsunuz. Değil mi? Bakın şimdi gidiyorum. Çabuk gitmem gerekiyor. Bir şey demeyeceğim. Arabayı durduramıyorsunuz değil mi? Bunu buraya koyacaksınız. Bir dahakine deneyeceğiz. Bakalım. Bunu bakın. Onu gelmeden önce bunu hemen buraya koyacaksınız. Şu yaya geçidine koyacaksınız. Şu kızı şuraya koyacaksınız. Şunu şuraya koyun. Bunu buraya koyacaksınız. Bir dahakine. Neyse size anlatırken yapamıyorum. Bakın şu kızı şuraya götüreceksiniz. Ah kolum. Bunu buraya götüreceksiniz. Tamam mı? Bakın götürdüm. Kızı götürdüm. Kolum acıyor. Bakın duruyor araba. Bakın araba duruyor. Gitmiyor böyle, gitmiyor. Duruyor. Duruyor. Şimdi dondurmayı yine aç. Bakın çıkarttık. Kızı da buradan çıkarttık. Tam oldu. Ah, bakın ne kolaymış. Bakın. Şimdi bir tane dondurma alalım şuradan. Şuradan. Hepsini de alacağız. Şimdi bakın. Bir, bir. Bakın buna böyle basın, böyle basın. Parmağınızla basın böyle. Üç kez basacaksınız. Üç kez. Bir, iki, üç. Şu kız, bir dakika göstereceğim nereden basacaksınız. Şöyle hepsini açalım, siz de görün. Heh, kızı şuraya koyak. Dursun araba yani, değil mi? Araba gelmedi mi be? Ha, geliyor, geliyor. Bakın.
Ara git. Bu gitti ya. Şuraya basacaksınız. Şuraya. Bekleyin. Bakın. Aa! Basacaksınız oraya, tamam mı? Ya bir daha gelecek. Gösteremedim size. Oraya basmayacaksınız. Hop hop. Oraya basmayacaksınız. Bekleyin. Şu kızı şuraya koyak mı? Az kaldı gel. Uy, makkeba makkeba montila. Ha. Bakın gitmesi için şuraya basacaksınız. Tamam mı? Gitmesi için şuraya basacaksınız. Bakın basıyorum. Gidiyor. Gördünüz mü? Hadi şimdi atayım. Çürük. Hepsini dedik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.